Öncelikle SolidWorks Kalıp 3 plakalı, boynuz maçalı ve Jiggle maçalı uygulama eğitim setine hoş geldiniz. Bu eğitim setinin diğer eğitim setlerinden birkaç farkı vardır. Bunlardan birisi kalıbı yapılacak ürünün gerçek hayatta karşılaşılabilirliğe çok yakın olması, yani girinti çıkıntının çok olduğu, parça üzerindeki detayın fazla olduğu, kalıp ayrım çizgisinin düz bir yüzeyde olmadığı zor ve karmaşık bir yapıya sahip olması. Özellikle otomotiv ve savunma sanayisi ve benzeri alanlarda bu kalıptaki ürüne benzer zorlukta detayı fazla olan ürünlere sahiptir. Eğitim setindeki diğer farklılıklara değinecek olursak, 3 plakalı soğuk yolluklu kalıp sistemine sahip oluş. Yani ürün ile yolluk birleşik şekilde birlikte değil, kalıptan ürün ile yolluğun ayrı ayrı düşme sistemidir. Bir diğer fark ise arkadaşlar, kalıp tasarımında en zor ve en fazla zaman alan kısım çelik veya kalıp kesim yüzeylerinin oluşturulmasıdır. Bu işlem eğitim setinde yüzey komutları kullanılarak anlatılmıştır. Diğer içerik özelliklerine bakacak olursak, boynuz maça sistemi kullanılmıştır ve boynuz maçadan ayrıldıktan sonra maçanın sabit kalması veya maçayı ürün yüzeyinden geri çekmesi için maça cıvata çektirme sisteminden bahsedilmiştir. Sanayi bölgesinden bölgesine göre ismi değişebilir. Çekirdek, lokma veya matris çelik ismi olarak bunlardan biri kullanılır. Çoklu çelik yapısından ve bunların hangi çeliğin tel erozyon, hangi çeliğin dalma erozyonda üretileceği anlatılmıştır. Jiggle maçanın doğrusal hareketini sağlayan bronz malzemenin tasarımı, lama iticilerin nasıl oluşturulacağı ve montajın nasıl yapıldığı anlatılmıştır. Kare kitleme sistemi ve tasarımın nereden oluşturulacağı anlatılmıştır. Ayar plakalarının nasıl çizildiği ve kalıbın hangi parçasına montaj yapıldığı kademeli planş tasarlanıp anlatılmıştır. Yolluk burcunun nasıl tasarlandığı ve nasıl montajlandığı, yolluk tutucu pimler tasarlanıp anlatılmıştır. Çektirme milleri tasarlanıp anlatılmıştır. Çektirme lamaları tasarlanıp anlatılmıştır. Boynuz kapak tasarımı anlatılmıştır. Bronz malzemeden sürtünme plakaları tasarlanıp yağ kanallarının açılması, destek plakası ve yuvarlak destekler tasarlanıp anlatılmıştır. İtici plakaların hareket mesafesini hesaplayarak paralel plakaların çizimi anlatılmıştır. İtici plaka sisteminin daha hassas çalışması için kolon burç kullanılarak sistemi ile kılavuzlama yapılması anlatılmıştır. Birçok içeriği barındıran bu uygulama seti sizlerin kalıp tasarımı konusunda hayal gücünüzü geliştirmeye yardımcı olacaktır.